Şirketin ilk ve tek Scania'sıyla beraberiz. Biraz dedik arabaları değiştirelim. Erçal Truck'a geldik. Şimdi hem jantlarımız, aksesuarlarımız takılacak hem de aracımızın ilk bakımları gerçekleşecek. Piyano bile kartı kırmızıya boyandı komple. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şirketin ilk ve tek Scania'sıyla beraberiz. Bugün Hannover'deyiz. Mehmet'in kırmızı canavarı burada. Benim Actros onda. Biraz dedik arabaları değiştirelim. Ben bununla takılayım. O benim Actros'la takılsın. İlk bakımları 150.000 kilometreye geldiğinde ilk bakımları yapıldığı için Scania'da Erçal Truck'a geldik. Şimdi hem jantlarımız, aksesuarlarımız takılacak hem de aracımızın ilk bakımları gerçekleşecek. Şimdi nasıl desem, bakıma geçelim ne diyeyim. Arkadaşlar, aracımız <coughs> çıktı. Size hemen ufaktan yapılan detayları göstereyim. Özellikle şu detay benim aşırı hoşuma gitti. Hiçbir şeye ellemediğim çakarları açtığım zaman fardan otomatik, yani dörtlülere de bağlı otomatik çakar yakıyor. Üst boru komple yenilendi. Side bar'dı, low bar takıldı. Buraya tabii ki babamın adı olmazsa olmaz. Buralar boyandı arkadaşlar. Şuraya iki tane lamba konuldu. Çünkü ön panjur çok zayıf gözüküyordu. Alt tarafa da side bar, pardon, aynen low bar konuldu. Şu şekilde. Alcoa jantlarımız tabii ki de takıldı. Lastiklerimiz sıfırlandı. Takoz lambalarımız dahil. Tek sıkıntımız egzoz bunun alt çıkışlı ama bu arabadaki şey yanlık, alt, yandan çıkışlı. O yüzden bunu değiştireceğiz. Şu anlık bu şekilde duruyor. Arka taraf piyano black artı kırmızıya boyandı komple. Paspaslarımız değişti. LED far olarak değiştirildi komple. Şu şekilde komple olarak bir dönüşüme uğradı. Hemen şöyle içeriden sizlere göstereyim. V8 olarak döşeme yapıldı. Öpücüklü yastık hediye ettiler. Tabii ki şu anda bu şekilde iç tarafı stok. Dilerseniz size ufak bir sinematik gelsin.